Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün sizler için Aydın Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere denize sadece beş yüz metre yürüme mesafesinde balkondan deniz manzarasına sahip güzel bir villanın çekimini yapmaya geldik. Değerli dostlar, villamız tam müstakil. Öncelikle şunun altını çizeyim. Bölgesinin şu an en uygun fiyatlı villası. Tam müstakil. dört artı bir. Kısmi ayrı mutfak, üç ayrı W C banyo. Güncel fiyat on üç buçuk milyon T L. Geniş büyük bir pazarlığımız var değerli dostlar. Geniş büyük bir pazarlığımız var. Mutlaka detaylı bilgi için iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Bakın gerçekten geniş büyük bir pazarlığımız var. Şöyle ki Didim içerisinde daire veya arsa takası da imkanı mevcut değerli dostlar. Aydın Didim Fevzipaşa Mahallesi'ndeyiz. Dediğim gibi villamız tam müstakil, iki kat dubleks bir villa. Zemin katta salon kısmı ayrı mutfak, W C'miz, bir de yatak odamız var. Birinci katta ise üç tane odamız, iki adet W C banyomuz. Bu şekilde gördüğünüz üzere bir havuzu, dört bir yanında bahçe kullanımı, aynı zamanda otoparkı da mevcut. Drone çekimlerinden gördüğünüz üzere dışarıda gayet güzel bir işçilik yapılmış. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Bütün P V C'lerimizde gömme panjurumuz mevcut. Aynı zamanda iki kat dubleks bir villa değerli dostlar. Çatıda ise kiremit tercih edilmiş. Otopark ve yaya girişi birbirinden ayrı olmuş. Yoldan çekmelerinden dolayı geniş bir ön tarafta kullanım alanı, havuz başında gayet geniş büyük bir kullanım alanı ve kapalı otoparkı mevcut. Dediğim gibi dışarıda kamera tesisatları düzenlendi dedik sizlere. Güncel fiyat on üç buçuk milyon T L. Denize sadece beş yüz metre yürüme mesafesindeyiz. Denize sadece beş yüz metre tam müstakil havuzlu kapalı otoparklı bir villa tanıtımı yapmaya geldik değerli dostlar. Havuzun başından başladık. Bakın girişe geldik. Otoparkımız burada. Yaya girişi burada. Normal emsallerde buraya havuz yapılırken çekmeden dolayı arka tarafa havuz yapmışlar. Burada geniş bir peyzaj alanı, aynı zamanda verandası mevcut. Otoparkınız burada. Yaya girişiniz burada. Dış cephe görüntünüz bu şekilde değerli dostlar. Dış cephe görüntünüz bu şekilde. Dış cephenin tamamında dekoratif sıva tercih edilmiş. Bu da şöyle ki binanızı yaz aylarında güneşe, kış aylarında yağmura karşı korunaklı bir hale getiriyor. Evin içerisinde ısı pompası tesisatı kurulmuş. Makine dairesi buraya hazırlanmış. Doğalgaz gelirse Didim'e bağlantısını buradan evi kırıp dökmeden bağlantı yapabiliyorsunuz.
Burada bir kapalı otopark alanımız var. Dilerseniz üstünü de kapatabilirsiniz. Sürgülü bir kapı tercih edilmiş. İşin iyi yanı ne biliyor musunuz? Yaya ve otopark girişi birbirinden bağımsız. Genelde böyle ya içinde olur ya da yanında olur ama burada tamamen bağımsız yapmışlar. Arsamız zaten yaklaşık üç yüz metrekare değerli dostlar. Dört bir yanında bu şekilde bir bahçe kullanım alanı mevcut. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Evin içerisinde ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Bahçe peyzajımız gördüğünüz üzere gayet güzel ve geldik havuz başına. Gerçekten havuz başında güzel bir kullanım alanı var. Gördüğünüz üzere kobrası, merdiveni takılı, makine dairesi burada. İsterseniz burada büyük bir kamelya alanı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz üzere bahçe duvarının üstünde korkuluk, aplikleri takılmış. Dış cephe görüntümüzü görüyorsunuz değerli dostlar. Havuz başında güzel bir kullanım alanı var. Kottan dolayı, arsanın yüksekliğinden dolayı bakın burada yan villaya nazaran biraz daha yüksekte kalmışız. Evet değerli dostlar, bakın havuz gayet büyük. üç buçuk metre yaklaşık altı metre genişliğinde güzel bir havuzumuz var. Dış cephe görüntümüz bu şekilde. Hep beraber şimdi içeri geçelim. Şimdi burada da aynı şekilde yan tarafta olduğu gibi geniş bir bahçe kullanımı mevcut. üç tane toprak alan tercih edilmiş. Bir burada, bir burada, bir de diğer tarafta. Binanın etrafında yürüyüş alanı tercih edilmiş. Burada bir depo alanımız var. Su tesisatı buraya tercih edilmiş. Çelik kapının üstü kapanmış. Şimdi girişten girdiğimiz gibi güzel bir çelik kapı bizi karşıladı. Hemen sol tarafımızda W C'miz var. Vestiyer alanı tercih edilmiş gördüğünüz üzere. Bunu burayı göster, bir daha dönmeyelim. Yani güzel bir W C alanı tercih edilmiş bence. Merdiven altında ama salon ve mutfaktan tamamen bağımsız bir halde. Burada portmanto alanı tercih edilmiş, ayakkabılık tercih edilmiş, oturma alanı tercih edilmiş. Girdik, hemen sağ tarafımızda sırasıyla odası, mutfağı ve salon alanı değerli dostlar. Bütün P V C'lerimizde uzaktan kumandalı, şöyle gösterecek olursam panjurlar tercih edilmiş. Dilediğiniz yerde bu şekilde bırakabiliyorsunuz. Dilediğiniz zaman kapatabiliyorsunuz. Dışarıda kamera tesisatları düzenlenmiş. Evin sıvı altı uydu sistemi, ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Bakın mesela buraya siz direkt klimanızı takacaksınız. Ekstra bir yeri kırıp dökmeyeceksiniz. Televizyon alanı buraya hazırlanmış. Aslında buraya da gelebilirmiş değil mi? Aslında buraya da gelebilirmiş. Dilerseniz yapılabilir. Oturma grubu şöyle gelir. Televizyon alanı buraya gelir. Büyük bir oturma grubu rahat bir şekilde sığabilir ve geldik mutfak kısmına. Gerçekten her kadının beğenebileceği bir mutfak alanı değerli dostlar. Kısmi ayrı mutfak yapılmış, ağdası hazırlanmış bir raf alanı, iki gözden oluşan üstte bir dolap çalışması.
Tezgah üstünde granit bir mermer. Aynı mermerden şu duvara taşmış. Bakın normal seramik değil değerli dostlar. Yani bu da şöyle ki maliyeti ikiye katlamışlar. Bulaşık makinesi, evyesi, ankastre setinin alanı, set üstü ocağın yeri kesilmiş, davlumbazın yeri kesilmiş değerli dostlar. Ve aynı zamanda bu tarafa bakın değerli dostlar. Bu tarafa bakın şimdi. Büyük bir kiler. Bakın büyük bir kiler. Çift göz burası, tek göz burası. Boy dolabı, fırın ve mikrodalga. Buzdolabı alanı gelmiş. Burada da bir raf çalışması. Şöyle küçük küçük gözlerden bir kitaplık tercih edilmiş. Buradan bir göster. Gerçekten her kadının beğenebileceği bir mutfak alanı. Aynı zamanda havuz başına da mutfaktan çıkabiliyorsunuz. Tavanda havuz ledler, avizeler takılmış gördüğünüz üzere. Burada da yatak odamız var. Hem mutfak kısmından hem yatak odasından havuz başına rahat bir şekilde çıkabiliyorsunuz. Gömme penceremiz takılmış, havuz ledimiz. Zeminde seramik, daha doğrusu zeminin tamamında seramik. Yatak başı bu tarafa, dolap alanı buraya. Emsal villalara nazaran zemin katlı yatak oda olması iyi. Şöyle ki yaz aylarında genelde Didim, daha doğrusu Fevzipaşa, Didim, Akbük vesaire, yani insanlar çoğalıyor ama kış aylarında azalıyor. Bir çift kalıyor ya kadar kalmıyor. Zemin katta güzel bir yaşam alanı için bakın şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten güzel bir hale getirmişler. Çok geniş bir merdiven başı tercih edilmiş. Basamaklara bakar mısınız? Yaklaşık bir buçuk metre genişliğinde ve plexi malzeme, ortada güzel bir avize. Üst kata geldik. Şöyle L şeklinde bir holümüz var. üç tane yatak odamız, iki tane W C banyomuz var. Yatak oda boyutları gayet güzel. Mesela bu odamızda küçük de bir havuz başına bakan balkonumuz var. Bu odaların zemininde laminat parke tercih edilmiş. Yatak başı karşıya, dolap alanı buraya gelmiş. Dediğim gibi bu balkonumuz havuz başına bakıyor. Odaların altında laminat parke tercih edilmiş ama çok şık avizeler, baksanıza, çok şık avizeler tercih edilmiş. Bir diğer yatak odamıza gelince bu odamızda ise ebeveyn banyosu var değerli dostlar. Buraya hiç girmeyeyim, sen bir yakından göster. Güzel bir ebeveyn banyosu kesinlikle. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, duşakabin alanı vesaire hazırlanmış. Gayet bu odaya yetecek şekilde. Ve yatak başı bu tarafa, uydu sistemi karşıya, dolap ya şu karşıya ya da şu karşıya gelebilir.
Bakın zemin altında özellikle odalara dikkat ettiyseniz laminat parke tercih edilmiş. Yalnız merdiven başının avizesi çok güzel değerli dostlar. Daha doğrusu bütün avizeler güzel. Her odaya bir avize tercih edilmiş. Tabii ki bir de ortak W C banyomuz var. Oda büyüklüğünde geniş büyük bir ortak W C banyo, Hilton lavabosu, gömme rezervuarı, duşakabin alanı, çamaşır makinesi, termosifon alanı üst üste gelmiş. Bu arada bütün W C banyolarımızda P V C tercih edilmiş havalandırma için. Ve geldik bir diğer yatak odamıza. dört tane odamız var. Dördü de birbirinden büyük. Bu odamızda da aynı şekilde yine iki kişilik yatak takımı dolapla beraber rahat bir şekilde sığabilir. Bütün odalarımızda uydu sistemi tercih edilmiş. Aynı şekilde böyle şık avizeler tercih edilmiş. Uydu sistemi, ısı pompası tesisatı tercih edilmiş. Havuz ledler yapılmış. Ve geldik. Burada da bir balkonumuz var. Çok büyük bir balkon değil ama hava almak için iyi olur. Baksanıza çok güzel bir deniz manzaramız da var. Doğa, deniz iç içe değerli dostlar. Akbük ve Fevzipaşa deyince zaten akla gelecek kesimler bunlar. Doğa ve deniz manzaraları bir arada. Gördüğünüz üzere sizlere Fevzipaşa'da güzel bir villa çekimi yaptık. Dediğim gibi gerçekten geniş güzel bir pazarlığımız var. Bölgede şu an arsa fiyatları beş buçuk altı milyon, altı buçuk milyon bandında. Yani güncel fiyat on üç buçuk milyon T L. Geniş de bir pazarlığı var. Takas imkanı mevcut. Mutlaka detaylı bilgi için iletişime geçmenizi tavsiye ederim. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha fazla içerik görmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.